Sene iki bin on yedide hiç de aklımdan geçmiyorken üniversite tercihlerinde ilk sıraya yazdığım Ege Üniversitesi Grafik Tasarım bölümüne yerleşmiştim. Ben Samsun'a gitmeyi planlamış, orayı araştırmaya başlamışken benim için sürpriz olmuştu. Zihniyet olarak ülkenin en laik ve seküler şehrine geliyordum. Burası hakkında ancak televizyonlardan bilgi edinmiştim. Yerleştiğim zamanlarda birebir tanıyacaktım. Lüks, şatafatlı, geniş caddeleriyle ve yüksek binalarıyla bir şehir hayal etmiştim. Oysa şehrin abartıldığını ve anlatılanın hiç de gerçeği yansıtmadığını henüz otogara girişte anlamıştım. Bakımsız, yönlendirmelerin bile çağa uymadığı bir otogar, modern bir şehrin yüz karasıdır. Şehre otobüsle gelene merhaba deyip şehir hakkında bilgi verir otogar. İşte şehir hakkında ilk gözlemim otogarda başlamıştı. Şehrin insanları birbirinden kopuk, komşuluk ilişkileri zayıflamış ve güven toplumu olması gerekirken güvensizlik toplumu olmuştu burası. Birbirine selam vermeyen yığınlar birer makine gibi geziyorlardı sokaklarda. Selam verildiğinde e, aleyküm selam deyişleri selam alıp verme kültüründen çok uzakta yaşadıklarını gösteriyordu. Burası bir çukurdu. Çamurla dolu bir çukur. Girip temiz çıkmak bir yana, imanlı çıkabilmektir asıl mesele burada. Laikliğin en sert yaşandığı bu şehirde Anadolu'dan gelen genç Müslümanların laik Müslüman olmaları için birçok neden ve faktör vardır. Buna karşı çalışan birçok vakıf, dernek ve cemaat ticarete odaklanmaktan şehrin pisliğiyle uğraşamamıştı.
Bölümüm iki yıllıktı ve bu kısa sürede birçok şey öğrenilmesi gerektiğini ancak okulu uzattığım bu senenin başında işe girdiğimde anladım. Alan çok geniş ve öğrenilmesi gereken programlar da hayli fazlaydı. Edindiğim bir başka gözlem ise bölümde verilen bilgilerin aslında şahsi olarak da ulaşılabiliyor oluşuydu. Oysa okul öğreten ve eğiten olmalıyken sadece öğretmeye odaklanmış üniversite okul olmaktan ziyade ticaret yerlerine dönmüştü birçok şehirde. Okuduğum üniversitede buraya doğru gidiyordu. Yapılan her şey zihniyetin yansımasıdır. Bir şehre bakarak o şehrin insanını tanıyabilirsiniz az çok. Şehirde minareden çok binalar göze batıyorsa o şehirdeki insanların genelinin camiden çok binalarda vakit geçirdiğini anlayabiliriz. Tiyatrolar yerine sinema salonları doluyorsa modern bir zihniyete sahip olduklarını, parklarda çocukların oynamasından daha çok genç zinakarları görüyorsanız o şehrin insanının ahlakını yitirmeye başladığını anlayabiliriz.